Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yüksek lisans tezi yazımında sıfırdan, yani A'dan Z'ye bütün konuları ele aldığımız otuz videoluk bir serimiz var. Bu serimizin ilk videosuyla karşınızdayız. Burada en başında, yani teze başlarken yapmanız gereken ilk adımla başlayacağız. Bu da tez yazım kılavuzunu indirmedir. Şimdi detayları videomuzda görebilirsiniz. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum.
Ama eğitim setimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. E, bu bölümde sizlerle tez yazım kılavuzunu inceleyeceğiz. Bunu yapmamızın sebebini anlatayım hemen. E, değerli dostlarım, birçok tez tamamlandıktan sonra enstitü aşamasına gidiyor ve enstitüde bu tezler düzenlemeye maruz kalıyor. Ve bu düzenleme süreci de siz tezi yazdıktan sonra çok daha çekilmez bir hale gelebilir. Şekli açıdan beğenilmemesi tezin özellikle sinirleri bozan bir konu. Dolayısıyla bu eğitim setinde ilk anlatmak istediğim kısım tez yazım kılavuzunu nasıl okumak, nelere dikkat etmek gerektiğidir. Şimdi değerli dostlarım, Google'a zaten kendi üniversitenizin tez yazım kılavuzunu yazdığınızda bu direkt P D F formatında size çıkacaktır. Her üniversitenin bu formatı doktora, yüksek lisans veya tezsizler için çok da fark etmeyecek şekilde bulunuyor. Ben bir tane indirdim, Ankara Üniversitesi'nin kendi tez yazım kılavuzu. Hemen şöyle de göstereyim size buradan. Evet, çok detaylı bir yazım kılavuzu, yaklaşık kırk dört sayfa ama her şeyi çok detaylıca okumak zorunda değiliz. Ben size önemli noktaları burada göstereceğim. Siz de kendi yazım kılavuzunuzda incelersiniz. İlk bakmamız gereken kısım şekli olarak nerelere dikkat etmemiz gerektiğidir. Notlar birinci dikkat etmeniz gereken kısım, alıntılar, özellikle başlık sistemi ki otomatik başlık oluşturma. Bunun da dersini hazırladık. Bu da, bunu da YouTube'da size yayınlayacağım. Diğer bölüm değerli dostlarım, sayfa numarası verme. Bu neden önemli? Çünkü hemen şöyle bakalım. E, girişe kadar olan bölüm i, iki tane i, üç tane i veya dört. Yani bu Roman rakamıyla bu şekilde yazılması gerekiyor. Akabinde de girişten sonra bir ile başlar. Yani girişle birlikte bir ile başlar. E, bunu yapmak da yine Word'de göstereceğim bir konu. Çünkü Word'e hakim değilseniz eğer e, bu sayfa numarası verme işleminde zorluk çekebilirsiniz. Bunun da dersini yine anlattım. O yüzden diyorum mutlaka derslerimizi takip edin. otuz tane, otuz beş tane video var. Bunları da hemen hemen her gün sizlere paylaşmaya çalışacağım. Şimdi bazı üniversiteler dipnot verilmesini ister. Bazıları ise A P A formatında yazılmasını ister. İki alıntı da uygundur. İkisini de yapabilirsiniz. Dipnotlarda künyelisinin nasıl yazılması gerektiği burada açıkça belirtilmiş. on punto büyüklüğünde olması gerekiyor ve dipnotlar birden başlayarak yıldız işaretiyle birlikte e, artacak şekilde ilerler. Bu da dikkat edilmesi gereken bir konudur. E, Şimdi ben size bir örnek göstereceğim. Yine Ankara Üniversitesi'nin e, örnek bir tezi var. Şunu biraz küçültelim. Umarım net görebiliyorsunuzdur. Şöyle. Şimdi bu örnek bir kapak ve iki tane de kapak var. Yani iç kapak, dış kapak dediğimiz kısım. Burası çalışmanın dış kapağı. Olması gerekenler, puntolar, her şey detaylı. Bu şablon, e, bu şablonu indirerek üzerinde oynama yapabilirsiniz zaten. Word dosyasında iniyor. Evet, dış kapaktan sonra iç kapak, akabinde de e, gördüğünüz gibi bunlar çok önemli değil. Direkt kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Sadece adınızı, tezin adını e, vesaire, danışman üyenizin adını yazmanız yeterli. Buraları geçiyorum o yüzden örnek olarak. Evet, etik ilkelere uygunluk. Bunu da direkt değerli dostlarım alıntı yapıyorsunuz. Adınızı yazıyorsunuz. Teslim ederken de imzanızı atarak veriyorsunuz. Etik ilke, bunlar hepsi matbudur. Yani burada sizin yazmanız gereken hiçbir şey yok. Sizler için zaten bu hazır olarak veriliyor. Bunları sadece kopyala yapıştır yapacaksınız. Evet, özetle başlayalım. Burada özet özellikle yaklaşık iki yüz kelimeden oluşması lazım. Özetin iki yüz iki yüz elli kelime yeterli olur. Şekli olarak da şunu aynen kopyalamanız lazım. Yani tezin başlığını vesaire değiştireceksiniz. Diğerlerini kopyalayacak şekilde. Anahtar kelimeler de burada en az üç demiş ama size tavsiyem en az beş yapın. Çünkü birçok üniversite buna dikkat ediyor. beş tane çok optimaldir. beş altı tane uygundur yani. Bu Ankara Üniversitesi için geçerli ama diğer üniversitelerde durum biraz daha farklı. Abstract kısmı zaten aynı formatta. Evet, yine içindekiler kısmına geldik. Burası önemli şekli açıdan. Ee, nasıl yapmanız gerektiği. Şimdi örneğin girişe kadar olan bölüm büyük ve on dört puntoyla yazılıyor. Alt başlıklar ise on iki punto şeklinde gösterilmiş. Evet, e, giriş bölümüne bakalım değerli dostlarım. Giriş ve girişin içeriğinde bulunması gereken kısımlar var. Örneğin giriş bölümünde anlatmanız gereken bölümler burada açıklanmış. Yani sizin tezinizde yazmanız gereken ilk kısım problem, akabinde amaç, önem, sayıltılar gibi kısımlar var. Bu başlıkları kesinlikle atlamayın. E, danışman hocalar buna çok dikkat eder. Yani şunu sorar, sen giriş bölümünde e, problemini ve alt problemlerini genişlettin mi? Bunu yazdın mı? Veya çalışman neden önemli? Literatüre mi bir katkı yapıyor? Uygulamaya mı bir katkısı var? Bunu yazmanızı ister. Derslerimde de gösteriyorum. Ayrıca tek tek başlıklar halinde yazın. Yani şuradaki örnekte olduğu gibi. Giriş olsun birinci bölüm, hatta şunun yanında bir olur genellikle. bir, bir nokta bir, bir nokta iki, bir nokta üç şeklinde gider. Burası ilk giriş kısmıdır. Bölüm ikide girişi atlattıktan sonra burada direkt yönteme geçilmiş. Fakat ben derslerimde anlattığım gibi literatür taraması bölümünü gösteriyorum burada. Önce literatür taraması yapılacak.
Akabinde de yöntem bölümü. Açıkladığımız kısımları zaten e, örnekleri vesaire e, açıklamalar kısmına bırakıyorum. Buradan siz de indirerek e, bakabilirsiniz. Evet, bir diğer önemli kısma bakalım. O da kaynak gösterimidir. Burada her üniversitenin farklı bir tarzı olduğunu göreceksiniz. A P A yedi, A P A altı veya başka sistemlerde kaynak gösterilmesi istenebilir. Metin içerisinde en yaygın olanı A P A gösterimidir. Yani A P A altı ile gösteriyoruz. Öncelikle soy isim, yazarın soy ismi, akabinde yazarın çalışmanın yılı ve alıntılama yaptığınız sayfa numarası şeklinde iki nokta üst üste akabinde sayfa numarası gösteriliyor. Evet, metin içerisindeki alıntılar burada detaylıca inceleyin değerli dostlarım. Ben bu dosyayı ekleyeceğim zaten açıklamalara. Bir başka bölüm kaynaklar bölümü. Metin içerisinde nasıl A P A yaptıysak e, referans bölümünde de A P A yapmanız istenir. Evet, özellikle örnek kaynakça da burada var. Bunları siz de inceleyebilirsiniz. Hepsi A P A formatında, tabii belli bir formatta olacak. Bazı üniversitelerde bu soy isimleri büyük yazılması da istenebilir. Dediğim gibi tez yazım kılavuzundaki içeriklere çok dikkat etmeniz iyi olacak. Zira tezi yazma konsantrasyonunuzun artacağı gibi düzenleme de belki hiç gelmeyecek ve enstitüden direkt çalışmanız geçecek. Siz de bana destek olabilirsiniz bu videoların altına yorum yaparak. Instagram adresimiz var. Tez yazma danışmanlığı. Bunu da yine linkini aşağıda bırakacağım. Bize destek olabilirseniz çok sevinirim ki bu içerikleri arttırmak istiyorum. En azından benim yaşadığım süreçlerde yaşadığım zorlukları siz yaşamayın, benim yaptığım hataları siz yapmayın diye bu paylaşımları yapacağım. Zaten bu kanalın amacı da bu. Evet, başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.